Ne yapacaksın? Geri mi yollayacaksın?
Torun o torun yani ha.
Ya, torun o torun. Ah Beray. Ben o torunu ne sevdim bir bilsen. O zamanlar yeni düşük yapmıştım. Doktor bir daha doğuramazsın demişti. Kızımın kızı. Elime doğdu. Kızıma veremediğim bütün sevgimi ona verdim. Ne oldu sonra?
Osman değil mi?
Osman ya. Evet. Hey gidinin Osman'ı. Değmez misin be Osman? Keşke torunuma kıymasaydım da şimdi sağ olsaydı.
Ama kızın hayattadır değil mi?
İnşallah Beray. Allah seni de beni de inşallah kızlarımıza kavuşturur.
Cengiz, sen bu mektubu aldığında ben başka bir aleme göçmüş olacağım. Sana söylemek isteyip bir türlü söyleyemediğim ama senin herhalde bildiğin önemli, çok önemli bir şey yazayım istedim. Bunu kızımız için yapıyorum. Adını sen koydun. Senin kızın. Niye inat ettim, niye söylemedim bilmiyorum. Amcam biliyor, koğuştakiler biliyor. Herkes ve Allah biliyor. İstiyorum ki Nisan da bilsin. Onu sev, benimse. Kimsesiz bırakma. Seni çok sevdim. Hoşça kal.
Oho. Kendi yazdığına kendin ağlarsın. Keşke vermeseydim o mektubu sana geri. Ah be Beray. Madem bu kadar çok seviyordun. Şu iki günlük dünyada ne diye yakasına yapışmadın adamın? Ne diye gitme kal, seni seviyorum demedin?
Bu kadar sevdiğimi bilmedim.
Hı. Hep böyle olur zaten. Aşkı yokluğunda anlarsın.
Meğer bütün dünya oymuş. Cengiz.
Sen kendini her şeye kurban etmişsin. Bir kere işlemediğin bir suçun cezasını çekiyorsun. Sonra gururunun kurbanı oldun. Hı, bak işte, al. Çekti gitti adam.
Doğru. Cengiz yok artık. Gitti.
Beray, ben senin yerinde olsam bir kere işlemediğim bir suçun cezasını çekmezdim. Sonrası kolay zaten.
Nasıl kolay?
İspat ettir suçsuzluğunu. Açtı şu davayı yeniden. Çık bu hapisten. Sonra da al kızını kucağına. Ver elini İzmir.
Cengiz'e kavuşmanın bir yolu hala var diyorsun, öyle mi?
Ah be dağlar kızı. İş ki ölüm olmasın. Ölümden gayrı her şeye çare var.
Sence Cengiz'le ortak bir hayatımız olabilir mi gerçekten?
Niye olmasın? Bak mesela benim buradan çıkmam zor. Ama sen boşu boşuna buradasın. Niye burada olmak yerine Cengiz, Nisan, sen hep birlikte olmayasınız?
Mümkün mü bu?
Oho! Ah be Beray, ben de seni cin fikirli bir kız sanırdım yani. Ama sen o Bekir pisliği için, onu kurtarmak için gidip kendi hayatını yakmışsın.
Aşk ne tuhaf bir duygu.
Zifiri karanlıkta bir ışık seli gibi.
Oo. Sende şairlik de var ha Feray.
Tornavida.
Kolay gelsin.
Sağ ol Turgut Reis.
Bitti mi?
Bitiyor. Şu anahtarı ver.
Al.
Bütün gün böyle dik dik konuştuysanız su alır bu tekne.
Su koyar desek?
Ne demek şimdi bu?
Pek yakışmadı bu laf sana Hilal.
Boş ver reis.
Neyi boş vereyim Hilal? Nedir bu sizin aranızdaki?
Sen sıkma canını reis. Bizimki eski hesap.
Kapanmış bir hesap desek daha doğru.
Mert. İşinize karışmak istemem ama.
Söyle reis.
Hilal, niye bu kadar kızgın sana?
Ayıp ettim ona.
Nasıl bir ayıp bu?
Eşeklik işte. Öyle diyelim.
Bu da bir şeydir. Yaptığını biliyorsan düzeltebilirsin.
Nasıl?
Gel şöyle.
Üzerimde biraz kırıklık var. Bu gece erken yatsam olur mu acaba?
Tabii olur Kahya. Nasıl kırıklıkmış o? Bu ateşli hastalığa yakalanmış olmayasın.
Değildir hanımım. Erkenden yatarsam sabaha bir şeyim kalmaz.
Sabaha bir şeyin kalmasın, işimiz var biliyorsun.
Siz daha iyi bilirsiniz ama acaba diyorum işi kendi seyrine mi bıraksak?
Ne demek kendi seyrine bırakmak Yahya? Gidip konuşacağım onunla. <laughs> Bir zamanlar balıkçının biriyle oynaşırken şimdi koskoca bir müfettişin karısı olmaya kalkıyor. Layığı o işte. İki balıkçı bir tekneye yaraşır. Neydi adı bu çocuğun?
Mert.
Tuhaf tuhaf isimler. Her şeyi bildiğimi gidip söyleyeceğim bu kıza. Ayağını denk alsın. En azından bunu hatırlatacağım ona.
Siz bilirsiniz hanım.
Ben bilirim tabii. Hadi git yat şimdi. Gerisini sabah konuşuruz.
İyi geceler.